Merhaba. Bugün sizlere Foam Roller'la vücudunuzdaki trigger pointleri bulup nasıl yok edebileceğinizi göstereceğim. İnternette bununla ilgili tonla video var. Benim çekmemin çok da bir amacı yok aslında. Ama uzun süredir bu sporu yapıp ona rağmen Foam Roller'ı dışlayan, kullanmayan insanlar var. Foam Roller sizin recover sürecinizde size inanılmaz fayda sağlayacak çok önemli silahlardan bir tanesi. Özellikle bacak gününden sonra yürüyemeyen, 3 gün boyunca toparlanamayan insanlar için bu foam roller'la çalışmak sizi, yani şu an tam yüzdesini bilmiyorum ama hani işkembeden sallamayalım. %60-80'lere kadar sizi yükseltebilecek toparlanmayı, sizi %80'lere kadar çıkartabilecek bir toparlanma süreci sağlıyor. Yani boş değil, bilimsel. Hızlıca onu da bahsedeyim. Mesela bacak çalıştınız ya, quadricepslerinizde bir trigger point oluşuyor. Halk arasında kulunç dediğimiz şey bu. Bu foam roller'ı kullandığınız zaman bu aleti, kulunçlar gidiyor. Ben bunun eğitimini aldım ama ben bile henüz yeterli seviyede değilim. Siz benim videomu izledikten sonra daha profesyonel insanlardan daha profesyonel şekilde daha iyi öğrenin. Ben bildiğim kadarını size aktaracağım. Zaten bu kanala ilk günden beri başlamamın ve yapmamın sebebi bildiğim şeyleri natürel bir şekilde sizlere paylaşmak, paylaşmaya çalışmak, öğretmek, öğrenmek. Bazen yorumlarda abiler, ablalar, arkadaşlar farklı şeyler yazıyor. Ben de farklı şeyler öğreniyorum. Yani öğrenme sonsuza kadar devam ediyor, ölünceye kadar. O yüzden ben bildim, her şeyi biliyorum dememek lazım. Değişebiliyor, bildiğiniz şeyler değişebiliyor. Yeni bilimsel makaleler, deneyler, çalışmalar çıkıyor. Her şey baştan tekrar kurulabiliyor. Şimdi lafı uzatmadan bununla sizin trigger pointlerinizi bulup nasıl yok edebileceğinizi gösterelim. Hiç videoyu durdurmaya gerek yok. Şöyle açıyı ama nereye koyacağız? Beni görebilecek şekilde olmanız lazım. Şunu denesek acaba nasıl sonuç alırız? Bir bakayım. O gayet iyi. Tamam. Kusura bakmayın, bunları küçük köpeğim Çakıl yaptı. Şimdi bu foam roller.
Örnek veriyorum. İlk eğer hedef noktamız bacağımızsa önce güzelce yere bir oturduk. Öncesinden ısınma da yapabiliriz. Şimdi bunu bu şekilde koyduk. Yani istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz. Bu calf için, kendim de göstereyim. Ayağımızın tekini kaldırdık. Güzelce ileriye geriye git gel yapmaya başladık. Bir 6-7 tekrar yapıyoruz bu şekilde. Diyeceksiniz ki şimdi bu trigger point'i nasıl bulacağız? Kolay, basit. Anlatacağım. Mesela yaptınız. Şu an pek bir şey hissetmiyorum. Şöyle yaptık. Heh, burası. Şu an trigger point'i buldum. Katılan yer. Burada 45 saniyeye kadar bekliyoruz. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Sonra bir iki tekrar daha yapıp kapatıyoruz. Bunu normalde bacak çalıştıktan sonra idmanın hemen sonra yapabilirsiniz. İdman bittikten sonra değil, ertesi gün yapabilirsiniz. Bacak çalıştıktan sonra hani dayak yemiş gibi oluyorsunuz ya, bu onu engelliyor işte. Şimdi bunu bu şekilde koyduk. Şöyle hatta aldık. Bunu da buradan aldık. Ama siz göremiyorsunuz. Şöyle yapacağız mesela. Evet. Bu şekilde git gel yapıyoruz. Bir. Uf. Evet bak, trigger point hemen belli oldu. Trigger point yerini bulduk. Bekledik. 45 saniye, 30-45 saniye boyunca bekliyoruz. Şimdi tekrar. Uf, çok zor gerçekten. Canınızı acıtıyor. Fakat toparlanmaya ve gelişmeye fayda sağlıyor. Neden? Trigger pointleriniz açılırsa ne olur? Dinlenir kasınız. Kasınız dinlenirse ne olur? Mesela pazartesi yaptınız. Çarşamba bir daha %100'ünüzle girersiniz. Pazartesi %100, çarşamba %100, cuma %100 bacak girerseniz öküz gibi vücudunuz olur. Yani bunun olayı o. Bazı arkadaşlar ya, foam roller bir işe yaramıyor falan diyorlar. Siz bakmayın. Yani Doğru düzgün yaptığınız sürece foam roller işe yarar. Bu şekilde yandan, ortadan, sağdan calf'in 3 kısmını yapabilirsiniz. Mesela şurası trigger point. Beklediniz, bıraktınız. Beliniz. Belinizde de trigger point olabilir. Yani bu sadece tek bir bölge için, sadece hoca ben bacak yaptım gidiyorum diye bir şey söz konusu değil. Geldiniz, aldınız, oturdunuz, başladınız. Of, bak nasıl açıldı. Bunda çok böyle aşağılara inmek iyi değil. Oh. Bu seviyelerde kalıyorsunuz. Kendinizi arkaya doğru attınız. Trigger point'i buldunuz. Beklediniz. Oh. Bitti. Tekrar. Ah. Kapattınız. Şimdi bunu spor salonunda yapmazsın. Niye? Bir saat, 1,5 saat idman attın. Sonra orada oturdum, bir de foam roller yaptım. Bu bir gerçekçi değil. O yüzden benim gibi Decathlon'dan alacaksın, evine koyacaksın. Pazar günü off gününde şap şup foam roller'la trigger pointlerini açacaksın. Olay bu kadar basit. Başka sırt yaptık. İşte kolu şu şekilde. Kollarını yapabilirsin. Dirseklerini yapabilirsin. Gene trigger point'ını buldun. Geldin, aldın. Omzunu yaptın. Geldin. Göğüs için açtın. Yana yaptın. Geldin, koydun. İç bacak koydun. İç bacağı yaptın. <laughs> Size hepsini göstereyim. Koydun. Bekledin. Bıraktın. Neymiş efendim, soğuma yapmanın bir amacı yokmuş, ısınma yapmaman gerekiyormuş ama bunlar gerçekçi değil. Arkadaşlar, inanmayın böyle şeylere. Oh. Natürelseniz yapmanız gerekiyor. Anabolikseniz zaten hiçbir şey yapmana gerek yok. Kasta yaparsın, dinlenirsin. Oh, bak buldum trigger point. Bekle burada. Ah! Uf. Oraya gösterdik, oraya gösterdik, oraya gösterdik. İç bacağı gösterdik. Kalça. Kalçayı gösterelim. Geldik. Şöyle koyduk. Kalçanın üstünden git gel yaptım. Oh.
Yani gluteus maximus, minimus hepsi çalışır. Şu şekilde. Oh. Hani hangi kafayla bunun işe yaramadığını söylüyorlar bilmiyorum. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Yani bunları yapın. Toparlanmanızı hızlandırır. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Berkant Cengiz, birinci kademe fitness antrenörüyüm. Ayrıca FMI'den Level 3 Fitness Instructor ve Level 4 Personal Trainer eğitimlerini de aldım. 2 ay sonra ikinci kademeyi alacağım. Bir yıl sonra da üçüncü kademeyi alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.